Aylardır krize ve de büyük tartışmalara neden olan Süper Kupa finali Şanlıurfa'da da oynanamadı. Maça gençlerle çıkan Fenerbahçe bir dakika sonra sahadan çekilince hakem maçı tatil etmek zorunda kaldı. İşte o bir dakikalık gerilim ve sonrasında yaşananlar.
Fenerbahçe sahadan çekildi. Süper Kupa bilmecesi bu görüntülerle son buldu. Sezon başı ertelenen Fenerbahçe Galatasaray arasında oynanacak Süper Kupa finali daha sonra Suudi Arabistan'da krize dönüşmüş, oynanmamıştı. Türkiye Futbol Federasyonu, Fenerbahçe'nin yabancı hakem isteği ve Avrupa maçı nedeniyle erteleme taleplerini reddederek finalin yedi Nisan günü Şanlıurfa'da oynanmasına karar vererek son noktayı koydu. Olaylı Trabzonspor maçının ardından Fenerbahçe Kulübü olağanüstü genel kuruldan aldığı yetkiyle finale U on dokuz takımıyla çıkmaya karar verdi. Ve final günü de beklendiği gibi oldu. Fenerbahçe gençlerle sahaya çıktı ve başlama vuruşundan bir dakika sonra Galatasaray bir sıfır öne geçti. Ardından da Fenerbahçe U on dokuz takımı sahadan çekilince hakem Volkan Bayarslan maçı tatil etti.
O dünyaya mahcup olduk.
Türk futbolunun artık bir reset zamanı gelmiştir.
Bir dakikada sona eren Süper Kupa'nın akıbeti için gözler yeniden Türkiye Futbol Federasyonu'nda.